Yıllar önce Efendi Hazretlerimiz, eskiden araç yok, toplu araçlarla sağa sola vaaza gidiyor. Bir otobüse binmiş, Draman'dan kalkan bir otobüse vaaza gidecek. Draman'dan kalkınca otobüs boş. Sonra yavaş yavaş dolmaya başlayınca yanındaki koltuğa bir bayan gelip elli elli beşli yaşlarda ve altmış yaşında oturmaya kalkınca Efendi Hazretlerimiz usulca oradan kalkmış. Tabii kalkınca bu güya medeni olan hanım, çağdaş olan hanım ileri geri konuşmaya başlamış. Ha, abdesti bozulacak değil mi? Biz efendim insana zarar veririz, biz öcüyüz değil mi falan böyle kendine göre, kendine yakışan laflar etmeye başlayınca Efendi Hazretlerimiz yanlış anlamasın diye başı önde, gözü yumuk vaziyette o hanıma o otururken kendisinin niye kalktığını anlatmış. Demiş ki hanımefendi, ben sizi küçük gördüğüm, sizden nefret ettiğim veya sizi tahkir ettiğim için buradan kalkmadım. Sizinle alakası yok. Yeri göğü yaratan Rabbul Alemin yabancı bir erkekle bir kadının aynı yerde yan yana oturmasına müsaade etmiyor. Biz Allah'ın kuluyuz. Bizi yoktan var eden O'dur. Biz kendi istediğimizi değil, Rabbimizin istediğini yapmakla mükellefiz. Sen de ben de deyince kadın bardağı taşıran son sözü söylüyor. Ben istediğimi yaparım diyor. Kimse karışamaz diyor. E böyle efelenirsen o zaman Mahmud Efendi gider, Oflu Mahmud gelir. Tamam mı? Of damarına basmış. Oflular ne der? Herkesin damarına basın, bizimkinin üstünden geçin derler. Şimdi of damarına basınca Efendi Hazretlerimiz demiş ki, her istediğini yaparsın öyle mi demiş. Sen şimdi on sekiz yaşında olmak ister misin? İsterim demiş. Hadi yap bakayım demiş. Madem her istediğini yapıyordun yap bakalım. İnsan ağzından çıkanı kulağı duyacak. Sen neyi yapabiliyorsun? Aldığın nefesi verme bakalım. Verdiğin nefesi alma bakalım. Uyuma. Uyudun uyanma. Hiçbirine gücümüz yetmiyor. Fezkuruni ezkürküm.